Bu neymiş? Belli. Tamam. Tamam. Ana! <laughs> Yağmur! Yaşadığım marifeye bak.
Arkadaşlar biz hemen bitirelim şunu. Hadi bitir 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 şunu.
Aa,
Nehir bu arada benimkisinin bitmesine çok az kaldı.
geceler yana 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 yana.
Ya Nehir!
Hayır.
Ya telif yiyecek telif!
Hayır.
Ben senin videolarında telif yiyen şarkılar söylerim, görürsün gününü.
He he, kesin görürüm.
Telif yiyen şarkılar var. O şarkının telif yiyip yemediğini bilmiyorum.
Hele bir yiyeyim seni görürüm. Gösteririm. İmdat, kaçırıyorlar beni. Gelin. Ben şarkımı açtım.
Arkadaşlar bu video sizce telif yer mi?
Bence yer. Yemez.
Eğer Nehir şarkı söylemeye devam ederse yiyecek.
Yemez. Diyorsam yemez. Tabii tabii kardeşim, o nasıl beni bırakma?
Evet. Mikrofonumuz bitmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi mikrofonumuza devam ediyoruz.
Ay bu zengindir. Abuzettin.
Nehir bu arada çok yakında yeniden dünyaya katılacaksın.
Yok, katılmayacağım ki.
Ama evin iç dekorasyonunu bitirdin mi?
Tamam, evet bitirdim, sen bakarsın orada.
Ha, tamam o zaman ben daha bitiremedim. Tamam o zaman. Ama yeniden girmek zorundasın. Benim mikrofonuma bakacaksın. Evet.
İfalar gelmiş.
Neyse bakayım. Bebek doğru yerim bebek. Tarlanı ezeceğim.
Hadi hızlı olmalıyım. Orada arkadaşlar evin iç dekorasyonu bir sonraki bölümde. Çünkü benim şarjım bitiyor.
Bu arada o zaman benim evime bak hemen.
Hayır. Zaten sen şu an katılmak istemiyorsun değil mi benim dünyama?
Evet.
Tamam o zaman. İkimize de bu iyi olacak. Yok, obsidiyeni geri koy. Bu arada benimkisi çok iyi oldu. Of. Şarjımın %15 olmasını hiç sevmiyorum.
Sen de şarjı tak. Tam bitti la aşkım.
Arkadaşlar benim çok güzel bir günümdür. Şimdi dünyadaki en iyi günümü anlatıyorum. Ama bu gerçekleşmemiştir.
Oyun oynamak. Ana adam oyundan çıktı ben de sevgilim.
Ay.
Ne?
Oyun çok kasıyor.
Kassın. Ne yapayım? Sanki ben mi doğurdum oyunu? Gelmek oynayarak.
Nehir.
Çok ilerin emeğine. Hani videoyu bitirecektin? Bıraktım bittim gelmek
Ya Nehir, daha video bitmedi.
Tamam bitir sen de.
Video bitince istediğin kadar şarkı söyle, hiçbir şey demem.
Hadi bitir o zaman. Bekliyorum ha. Eğer hele bir şey yap vallahi seni öldürürüm ha.
Evet arkadaşlar. Bu bölümümüz bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bye.